İyi akşamlar arkadaşlar. Ben Kapadokyalı Örgü. Şimdi size bir tane şal modeli başlayacağım. Şimdi şurayı örüyorum. Şimdi şurası tam arka ortası bele gelecek. Şu yanlarda yanlara gelecek. Şu yandaki ilmekleri yana öreceğiz önümüze doğru. Şimdi ben Kapadokyalı Örgü, ne olur sayfamı takibe alın. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bunun ipi biraz kalını iyi oluyor. Esas benim model aldığım ipin Nako'nun pullu ipiydi. Ben de evde bu ipim vardı. Bundan yapıyorum. Şişim de altı numara şiş. Yani siz hangi ipine başlarsanız başlayın. Yani hepsi de olur. üç ilmek başladım. Şimdi burayı arkadaşlar haroşe bir sıra gideceğim. Yani <coughs> burayı da ortadaki bir tane ilmek tersinden ters, düzünden düz olacak. Kenarlarını artıracak. Olmazsa ben şöyle yapayım. Hı. Arkadaşlar biraz ipiniz kalın olursa daha güzel oluyor. Ben bitmiş şalı gördüm arkadaşlar. Şimdi düzdeyiz. Şu ön düz artı ortada bir tane düz çıkacak. Kenarından bir tane artırıyor. Bir tane de buradan artırıyor. Arkadan o ortadaki bir tane düzümüz ters olacak. O devamlı ortada şu düz ilmek böyle düz olarak gidecek. Artırmayı da böyle alıyorum. Bu ortadaki düz ilmeğimiz. Yanlar haroşe. Ortada o bir tane ilmeğimiz düz ilmek. Arkadaşlar hep düzden artıracak. Mesela bu düzden. Şimdi bir tane artırdım. Şimdi bir tane. Bu yandakiler haroşa arkadaşlar. Öyle.
Şimdi bunu düz, bu artırma, bu bir tane ters, öndeki bir tane düzümüz. Yanlar hep haroşa arkadaşlar. Ben size ördükçe göstereceğim. Şimdi ön yüzdeyiz. Bir tane artırıyoruz. Düz örüyor. Bir tane daha artır. Böyle devam edeceğiz arkadaş. Bu ters arkada, öne düz olacak. Bu haroşa. Böyle öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ön yüzdeyiz. Bu düzün kenarına bir tane artırma. Buraya da bir tane artırma. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu anlaşıldı. Şimdi böyle örülecek. Şimdi ne kadar öreceğiz bunu arkadaşlar? Şimdi şu düzden, şu ortadaki düzden şu taraf yetmiş tane ilmek olacak. Tek. Tek yetmiş tane. Şimdi benim şu dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ilmek olmuş. Yani bura yetmiş ilmek olacak. yetmiş ilmekten sonra ben size orayı göstereceğim. Oldu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. YouTube'umu izlemeyi de unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar hadi güle güle. İyi günler arkadaşlar. Ben Kapadokyalı Örgü. Şimdi şalımın başlangıç yerini bitirdim. Şimdi buraya geldim. Şimdi burayı göstereceğim size. Şurayı. Şimdi arkadaşlar ben burayı yetmiş ilmek ördüm ama bak şeye de sığmıyor. Ee, tabii ipin ince olan olur, kalın olan olur. Ben şöyle bu yetmiş Artırdığım yere merzurayı koyunca tam burası elli santim. elli santim kaç artırmaya gelirse burayı artırıp geleceğiniz arkadaş, benim ilk videoda gösterdiğim gibi. Ondan sonra düz, dört sıra düz, üç sıra haroşa, dört sıra düz, üç sıra haroşa, böyle haroşeli on iki sıra olana kadar. Eğer daha fazla örtsün ki beni derseniz daha fazla yaparsınız. Kısa olsun biraz derseniz kısa. Kenarlarında ne hiç oya yok ama şu bitirdiğiniz yere benim modeli gördüğüm arkadaş çok küçük, şu kadar boyunda bir e, saçak takmış. Takarsanız takın. Onu kendiniz bilirsiniz. Bak arkadaşlar, burayı böyle yaptım. Mesela haroşa ortadan tam ortayı şu tarafa aldım. Burayı düz yaptım. dört sıra. dört sıradan sonra üç sıra haroşa, ondan sonra dört sıra düz, gene haroşa yaptım. Şimdi ben şu tarafı yapayım, siz görün. Tam bu orta arka boyun kısmına gelecek. Tam arka ortamız bura. Bura kollarımıza dökülecek, şu şalın şurası. İsterseniz ben şurayı bir başlayayım sizin yanınızda görün diye. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı ben bir başlayayım, siz de görün arkadaşlar. Şimdi şöyle çevireyim de. Şu ip biraz uzun dursun orada. Hiç artırma, kesme bir şeysi yok. Böyle düz öreceğiz. Arkadan da ters. Bura dört sıra düz olacak arkadaşlar. İpiniz ince olsa da kalın olsa da elli santime kadar örün. elli santimden sonra ayır dedin tam ortadan. Bak ben ayırt ettim böyle. Şimdi yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta. Böyle örün. on iki sıra haroşa olacak. Şimdi ben bu düz yeri yapıyorum. Arkadan da tersini yapayım. Görün arkadaşlar.
Videomu arkadaşlar yakın zamanda paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum, videolarımı izleyin ne olur, sizden rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Şimdi arkadaşlar arka bura arka yüzden buramız ters olacak. Benim iple, ipim katlı olduğu için katı kalıyor bazen. Heh. İşte bak arkadaşlar, şimdi buradan buraya düz oldu. Bura dört sıra düz olacak. dört sıradan sonra dört sıra, üç, üç sırada haroşa yapacak. Bu haroşamızda on iki sıra olunca Benimkinin boyu bitmiş oluyor. Yani şöyle bak bir, iki, üç diye sayınca haroşede bitirin arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer takıldığınız bir yeri olursa soru şeyine yazın. İnşallah ben sizi takip ederim arkadaşlar. Bura haroşa on iki sıra olacak. Böyle artırma yerine kadar şurayı şuradan şu genişliğini şu genişliğini ölçün, elli santim olacak. Tamam mı arkadaşlar? Hadi hoşça kalın.